Evet sevgili izleyicilerim, dünya piyasalarında yakıt fiyatları düşüyor, petrol fiyatı düşüyor, tüm ülkemizde de düşüyor. Fakat bakıyorsunuz ki işte akşam pompaya bir indirim geliyor, bir gün sonra tekrardan işte efendim fiyat artıyor. Bu aradaki boşlukta bazı petrol istasyonlarının yakıt satmadığını görüyoruz. Yani bununla ilgili bize birçok şikayetler geldi. Bunu yetkililerin dikkatine sunuyorum. Bu petrol satmamak ne oluyor onu anlayamıyoruz. Tabii petrol işte mazotumuz yok diyor, benzinimiz yok diyor. Gerçekten olmayabilirdi ama yani bir benzin kıtlığı, mazot kıtlığı da yok ki yani biz inanalım. Bu aradaki pompa fiyat farkından kaynaklanan bir endişeden dolayı veya diyelim ki işte efendim böyle bir kar amacıyla yakıt satmadıklarını duyuyoruz. Yetkililerin dikkatini çekiyorum efendim.